Efsoş, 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 ay, ay Efsoş. Otur, otur, otur.
Binnur ya.
Çok acayip bir şey öğrendim bak. Hmm, siz şu Amerika'daki Amerika'dan gelenler ne diyor? Game changer bir bilgi.
Ne?
Ay, Sevda hastalığı konusunda yalan söylüyormuş. Ne? Ölmeyecekmiş.
Sen nereden öğrendin?
Ee, şimdi kızma. Ee, kızma önce bir dinle beni, ondan sonra kızarsın.
Ne? Söyle.
Serpil Hanım'la küçük ufacık bir e, gizli ittifak kurmuş olabilirim.
Emir'in annesi Serpil Hanım.
Ta kendisi.
Neden Binnur? Ha? Neden böyle bir şey yaptın sen?
Ya kızım gönlüm el vermedi olan bitene. Kadın Sevda'nın yalan söylediği konusunda çok net emin.
Ya Serpil Hanım nereden bilsin kadının hastalığını?
Ya işte geçmişte Emir'le de böyle yalanlarla evlenmiş diyor Serpil Hanım. Ya bu kadın dünyası yalan diyor.
Yani söylemiyordur ya yalan falan. Bu hastalığın şakası mı olur Binnur? Kadın karşımda iki büklüm oldu, mahvoldu, yerlere düştü. Ben kaldırdım.
Vallahi ben Serpil Hanım'ın açıklamaları konusunda ikna oldum şahsen. Ama tabii senin söylediklerini düşününce de şimdi... Ya size de haksızlık değil mi? Seviyorsunuz işte birbirinizi. Emir de seni gözlüyor, konuşmak istiyor seninle. Sen köşe bucak kaçıyorsun. Ay artık sevenler bir kavuşsun ya. <laughs> Merhaba. O zaman ben gideyim Efsun Hanım. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Ha Binnur.
Buyurun.
Müsait olduğunda bana bir uğrar mısın? Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ee, tabii ki uğrarım Emir Bey. Uğramaz mıyım? Tabii ki. Hoşça kalın. See you.
Ben de e, tadilata bakacaktım, oraya gideyim.
Niye kaçıyorsun benden?
Senden niye kaçayım Emir? <laughs>
Benden bir şey gizlediğini biliyorum. Ama seni tahmin ettiğinden daha iyi tanıyorum. Mesela bir şeyi geçiştirmek istediğinde gözlerini kaçırıyorsun. Tedirgin olduğunda ellerinle oynuyorsun. İyice köşeye sıkıştığında dudaklarını ısırıyorsun. Ama neden bu haldesin bunu bilmiyorum.
Ne, ne varmış benim halimde Emir? Aa, benim halimde bir şey yok. Ne yaptın sen şimdi? Psikolojik tahlil mi yaptın bana? Yaşar'dan mı öğreniyorsun bunları? Lütfen pardon.
Efsun.
Ha şey diyecektim. Yüzü kızaran kız vardı ya, ameliyatını yapacaktık. Yani beraber mi yapalım, sen tek mi yapmak istersin ya da başka biriyle mi? Onu bir konuşsaydık.
Sen nasıl istersen öyle olsun. İster ikimiz, sen ve ben, istersen ayrı ayrı.
Emir.
Her şey senin ağzından çıkacak iki söze bağlı Efsun.
Emir.
Efsun.
Emir ben...
Sen.
Ben... Ben bunu bir düşüneyim. Ben bunu bir düşüneyim. Sonrasını şey yaparız.
Efsun. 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 Ne yapıyorsun? Efsun. Gel buraya. Niye kaçıyorsun benden?
Ka- kaçmıyorum ya. E, yürüyüşe çıktım ben. <laughs>
Yürüyüşe çıktın. Ne yürüyüşü?
Düşünmek için.
Hı.
Düşüneyim diye yani yeşillik, botanik, bağ bahçe. Çok güzel, temiz hava. İnsanın beynine oksijen şey yapıyor.
Ee, ne diyorduk? Sen ve ben. İkimiz. Düşündün mü?
Şimdi... <clears throat> Emir, sen ve ben, Emir, Efsun,
Dinliyorum. Dinliyorum. Evet. Emir, Efsun.
Efmir.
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 Sevdim bunu.
Evet, tatlı. Şimdi biz ikimiz... Ee...
Hocam, ay burada mısınız? Sizi arıyorum. Müsait miydiniz?
Evet.
Evet, çok. Gel, söyle.
Evet.
Ee, bir kozmetik firmasının lansmana davetliyiz de davetiyelerinizi getirdim.
Hmm.
Böyle bunlar sizin, buyurun.
Hmm.
Ha, evet, sabah görmüştüm bunu billboardlarda.
Hı hı.
Büyük bir şirket herhalde.
Evet evet öyle görünüyorlar. Adı da Natusar ama yani ben pek bir bilgi bulamadım haklarında ama biraz daha araştıracağım hocam.
Evet evet, sen bir araştır bakalım. Belki sahibi tanıdıktır.
Tamam, tamam.
Bunu da bin lira verirsin.
Tamamdır hocam.
İletir o bana. O zaman görüşürüz.
Ee, madem davet edildik, hep birlikte gideriz herhalde ha? Sen de yine arkadaşınla gelirsin. Yoksa birlikte görünmekten hoşlanmıyor musunuz?
Şey, ben aslında... Ay! <laughs> Niye hoşlanmayalım görünmekten? Gizlimiz saklımız mı var bizim? Tabii tabii ben onunla geleceğim. Onunla geleceğim ben yarın.
Son anda işim çıktı falan demez herhalde, değil mi?
Yarın geldiğinde tanışırsınız Emir Bey.
Merakla bekliyorum Efsun Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.